Arkadaşlar biz bugün muhteşem bir parka geldik. Açelya ve Yiğit salıncakta sallanıyorlar. Sallanıyorlar ama <laughs> arkadaşıyla herhalde parka sallanmaya izin vermiyor. Hadi bakalım sallan bakalım. Şöyle parkı göstereyim. Çok güzel çocuklar da var. Bak. Neyi kaldırayım? Hadi geç sallayın ikiniz de. Babaları onları sallıyor. Neden izin vermedin arkadaşına binsin Yiğit? Ama o da binmek istedi. Bak burada sallanıyor. Sen de izin ver. Neden? Hadi bakalım. Çok güzel. Bir sürü çocuk var. Büyük bir parkı var. Çok güzel. Ağaçların altında havada çok sıcak. Güzel bir parka geldik. Muhteşem bence. Onlar da çok keyif alıyor. Babalarıyla vakit geçirmek çok hoşlarına gidiyor. Biz de onlardan değişiklik olsun diye parka getirdik. Hadi başka bir kaydıraktan kaymak ister misin? He? Kaydırak bak orada bir sürü arkadaşlar kayıyor. He? Mordan mı kaymak istiyorsun? Tamam. İn bir salıncaktan. İn. Hadi in. İn kaydırağa gidelim.
Ben de akülü arabaya binerim.
Hayır, akülü arabaya şimdi binmeyelim. Çünkü bizim akülü arabamızı haftaya...
Haftaya.
Evet, başka bir gün binebiliriz. Doğru söylüyorsun. Hadi mor kaydıraktan kay. Ama oradan değil, bak merdiveni burada. Görmedim. Oradan değil. Yiğit bak ama buradan çıkılıyor. Bak. Ama spor yapma, bak arkadaşlar da kayacak. Seni bekliyorlar. Hadi. Kay kay bak şey çıkalım buradan. Hayır bak buradan sandalyesi oradan. Hadi çık oradan. Oradan değil Yiğit, bak mor şey buradan.
Ben oradan çıkabiliyorum.
Yiğit, Yiğit Aras. Bak buradan çıkmalısın. Mor kaydırak oraya geçiyor. Evet yavaşça çık. Evet aferin sana. Geliyorum ben, seni takip ediyorum. Bekle bekle beni. Yiğit kaydıraktan kayıyor. Mor kaydıraktan. Evet. Hadi kay. Çocukların eğlence yeri. Başka kaymayacak mısın?
Tamam. Yetişemiyorum kendisine. Her çocuk var. Herkes parka gelmiş bugün arkadaşlar. He? Arkadaşlar bize akülü arabayı gösterecek Yiğit. Hangisini göstereceğini bilmiyorum. Göstereyim size. He? Evet. Burada sarı akülü arabalar var. Gel Yiğit. Hayır bilmiyoruz. Gel. Parka geldik biz. Gel hadi. Bizim akülü arabamız vardı hani. Bindik ama. Tekerlerini kontrol ediyor Yiğit. Evet haklısın. Tamam hadi gel bakalım. Buradan mı kayacağız? Sarı kaydıraktan mı kayacağız? Şöyle. Kocaman bir parkı var. Muhteşem bir park. Gel. Prenses akülü arabaya bakıyor, motora. Çok seviyor akülü arabaları binmeyi. Tamam Yiğit'ciğim gel.
İkisine.
Tamam ikisi tanesine binecek arkadaşlar. Burada bir çocuk daha var. Parkta kayıyor. Bir sürü çocuklar var daha doğrusu. Muhteşem bir park. Yiğit çıkıyor. Bunu devam edelim. Açelya. Çocuklara yetişebilmek için. Bekle bakalım. Neredesin? Yiğit, Yiğit, Yiğit. Yiğit arıyorum bulamıyorum arkadaşlar. Yiğit nerede? Hadi bakalım bak bana. Buluyor. Sarı kaydıraktan kayıyor. Hadi gel bakalım. Kaydın mı? Hadi kay, arkadaşların seni bekliyor kaymanı. Hadi kay kay kay. Aferin sana Yiğit. Alkış sana, tebrik ederim.
Ben aslanım. Beni de çek.
Seni de mi çekeyim? Çekeyim tabii ki. Aferin sana. <laughs> Hadi bakalım. Hadi Yiğit, nereye saklanıyoruz? Hadi oraya mı geçeceksin? Bakayım sana orada. Bakayım Yiğit. Yiğit kayboldu. Onu bulmaya gidelim. Bakayım sana, neredesin? Aa, Yiğit'i buldum, buldum, Yiğit'i buldum. Yiğit'i buldum. Yiğit Aras'ı buldum. Hadi bakalım şimdi hangi kaydıraktan kayıyoruz? Çok tatlısın. Maşallah.
Kaysın çocuklar.
Hadi Yiğit buradayım. Gel. Hadi. Aferin. Hadi gel. Bak arkadaşların seni bekliyor kaymanı. Hadi. Hayır, arka arka kaymak çok tehlikelidir. Hadi kay. Çok terledin. Hoppa. Evet. Nereye kayıyorsun? Evet Yiğit bir aslan. Yeni bir arkadaş edindi. Evet bak bana bakalım. Çıkmayacak mısın oradan? Yiğit
Asla çıkmayacağım.
Asla çıkmayacak mısın? Hadi kaymaya devam edelim.
Hadi bay bay.
Anne.
Efendim. Videoyu kapatayım mı? Devam edecek misin? Hayır diyor. Tamam, bir tane daha. Tamam, kayacak. Kapanmamı istemiyor. Hadi bakalım, aferin sana. Son bir tane kay, videoyu sonlandıralım. Çıkıyorsun. Bekle beni, bekle beni. Hadi. Bak, dikkat et ama bebeğe. Bekle, bebek düşmesin. Bak bebeğin ismi Azra'ymış. Tanıştın mı? Hadi bakalım kay. Yavaş yavaş tutalım mı seni? Yok. Hadi kay Yiğit. Aferin, hadi arkadaşlarına da bay bay yap. Videoyu sonlandıracağım. Hadi bay bay yap. Yiğit çok eğleniyor şimdi. Bana bay bay yapmıyor. Bay bay. Bay bay. Yavaş yavaş yavaş. Ama bir şey olmadı. Kopa yaptın, takıldın. Takıldın. O araba bozuk, evet. Akülü arabalar bozulmuş biraz. Tamir edilmesi gerekiyor. Hadi bakalım. Tamam. Hadi bay bay yap, arkadaşlarına söyle.
Dur bir tane daha sonlandı.
Hadi bakalım. Bir tane daha son kez. Sonra Yiğit size bay bay yapacak arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi yap bakalım. Ya bakalım, bay bay. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz
Hayır, bir tane daha.
Hayır, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hayır,
Sizi çok seviyoruz. Videomuzu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz Yiğit, görüşürüz. Bay bay. Yiğit çok üzüldü. Bay bay.